Arkadaşlar aslında videoyu bitirdim ama kesim matın üstündeki mite'lara bakın. Mehmet bana iyilik mi yaptın, kötülük mü yaptın? <laughs> Her yer mite bakın. Karınca Sanatı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arif. Bugün sizlerle birlikte sizlere birkaç videoda bahsettiğim ilk abonem dediğim Mehmet'ten bir kargo geldi bana. Kendisi okula böyle taşımalı eğitim yaptığı için işte asıl hayvanların olduğu ev kaldığı okul yurduna uzak olduğu için haftada bir, haftada en fazla iki bakabildiğini söyledi. Ve dedi ki abi benim hayvanlarıma bakar mısın? Ben dedim ne demek dedim yani senin hatırın çok büyük bende ve bütün hayvanlarını emanet aldım. Kendisinin haberi yok. Kendisi böyle yaza doğru artık kendi evine geçtiğinde hepsini geri göndermeyi düşünüyorum kendisi de kabul ederse. Çok kendisi kendisi dedim ama işte anladınız demek istediğimi. Onun da hatırı kırılsın istemiyorum çünkü büyük bir emek var burada. Şimdi gelin sizlerle birlikte bu bütün hayvanlara bakalım. Kargoyu açalım. Bir de besleme yaparız belki videonun sonuna doğru. Sonra da videoyu bitiririz. Buradan Mehmet'e tekrardan teşekkür ediyorum. Kargoyu çok güzel paketlemiş bu arada. Bu arada kargo 1-2 günde elime ulaştı fakat yoğunluğumdan ötürü açamadım hemen. Bir şey olacağını sanmıyorum. Bana paketin içini de atmıştı. Kargonun iç halini. Şunu bir açayım sonra ben konuşayım. Dur. Umarım sıkıntısız bir şekilde gelmişlerdir. Kargoda hani yumurta kaybı, işte karıncaların strese girmesi, hayvanların strese girme olayı gerçekten doğru. Ama şu zamana kadar çok şükür kendi gönderdiğim kargolarda bunu yaşamadım. Yaşayan arkadaşlarımı, abilerimi duydum ama kenara atalım ve kutuyu alalım. Asıl kutuyu. Bayağı dolu. Vallahi ağır da biliyor musunuz? Şaka maka. Yani nereden baksanız bir kilo falan var şurası. Böyle bir açalım. Oğlum bayağı bir şeyle kapatmış ya. Bakın burada kağıtlar var. Burada bir kıyafetinden vazgeçmiş. Eski bir kıyafetinden. Burada birkaç tane not var benim için. Bunları ben kenara alayım. Burada galiba un kurtları var. O ağırlığı yapan da un kurtları olması lazım. Bir bakalım burada ne varmış. Hadi bu kutuyla başlayalım. Evet, burada un kurdu ve un kurdu böcekleri var görüyorsunuz. Şöyle biraz daha yakından göstereyim hatta. Bir kenara alalım. Bayağı da kokmuş bu arada un kurdunun, yani un kokmuş, böyle bir şey olmuş. Nemlenmiş herhalde. Burada un kurdu böcekleri var bu sefer. Görüyorsunuz. Kaplar hep soruyorsunuz mesela abi ne kap kullanalım? Abi işte şu kap olur mu? Al bak mesela dondurma kapları çok ideal yani. Gayet iyi.
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada arkadaşlar <clears throat> benim Mehmet'e gönderdiğim ilk Messor kolonisi var sanırım. Transfer için ayarlamış. Suyu bittiği için muhtemelen. Aynen. Onları da bir transfer ederiz. Kraliçenin durumuna bakarız bu videoda. Hepsini bir çıkarayım. Ardından ben şey yapacağım. Tek tek göstereceğim yani size. Burada bir Jumping Spider bulmuştu Mehmet. Bana bahsediyordu mesajlarda. Onu da göndermiş. Bakalım nerede ama. Evet şurada. Elime alayım. Size de göstereyim. Barbekü çubuğu alıp geliyorum. Bayağı ama uğraşmış. Gel, gel yavrum gel. Evet. Kaybolsun da istemiyorum. Şöyle size göstereyim. Görüyorsunuz sanırım. Biraz da zoom atayım. Orada bir Jumping Spider'ımız var. Zor durumda olduğunu biliyorum. Mehmet bahsetmişti yine dediğim gibi. Onu da yeni teraryumunu alırız. Bu kabı çöp kabı olarak kullanacağım. Şöyle boşaltayım. Yeni teraryum yapacağım için direkt Jumping Spider'ı buraya koyuyorum. Yeni teraryuma geçiririz onu. Burada demiş ne var? Çok daha ufak bir örümcek türü. Güzel bir teraryum dizaynı. Ya ölmesin diye aldığı birkaç tane daha örümcekten bir tanesi. Görüyorsanız şurada. Yine bir zoom atacağım sizin için. Şöyle ufak bir bahçe örümceği diyebiliriz buna. Yine ağlarını kurmuş. Kapağını kapatıyorum. Kürdan kabına güzel bir kurulum yapmış. Ve buraya da not yazmış. Cins Steatoda'ymış. Türünü bilmiyor. Cinsiyet muhtemelen dişi. Çok ufak bir canlı bu arada hani. Burada ya kurt örümceği de bulmuş bir Mehmet'imiz. Bir tane. Onu muhtemelen doğaya salarım. Kurt örümcekleri gayet dayanıklı canlılar. Şurada bir kurt örümceği var gördüğünüz gibi. Bunu doğaya salacağız arkadaşlar. Bunun şeyi çünkü dayanım oranı diğerlerine göre çok daha iyi. Ama beslenebilir mi? Şöyle beslenebilir. Mesela zor durumda bir kurt örümceği buldunuz. Onu alıp eve bir süreliğine un kurduyla besleme şansınız var. Kendi toparladıktan sonra da doğaya salabilirsiniz. Ben de aynı bunu uygulayacağım bu kurt örümceğinde. Önce bir besleme yaparım. Biraz kendine gelir, biraz suyunu alır, biraz besinini alır. Ardından da doğaya salarız. Ama çok güzel bir canlı bu da. Size yine makro çekimlerini yaparım. Aralara da eklerim. Yine güzel bir örümcek türümüz, cinsimiz bu da. Bull Spider bilenleriniz vardır zaten. Yavaştan son kolonilere geçelim. Bu arada gördüğünüz gibi hiç kayıp yok. Çok güzel paketlemiş Mehmet. Eline sağlık. Buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Yine not yazmış. Not. Abi bir kraliçe ve bir majordan oluşan koloni sorunlu ürerler mi bilmiyorum. Haberin olsun diye bir de not bırakmış sağ olsun. Onları da buraya bantlamış. Bakalım bakalım. Burada ne var?
Burada bir Messor kolonisi var gördüğünüz gibi yine. Koloni olarak messorlarımız var çoğunlukla. Küçük bir tüp. Olmadı transfer yaparız. Transfer deneriz. Ama suyu bitince transfer ederim gibi geliyor bana. Çünkü durumları şu anlık iyi. Onu da kenara alalım şöyle. Şurada yine bir neyimiz var ona bakalım. Bahsettiği bir Messor ve bir majordan bir medya, hatta bu major da değil, oluşan diğer kolonimiz. Suyu bitmiş gördüğüm kadarıyla, tohumlar bayağı bir sıkıntıda. Çimlenmiş görüyorsunuz, köklenmiş hatta. Bunları bir transfer ederiz ve transfer sonrası gelişimlerine yine bakarız. Bunları Mehmet 1 kolonisi, Mehmet 2 kolonisi ve Mehmet 3 kolonisi gibi adlandırabilirim ya da M1, M2, M3 de olabilir. Hem Mehmet'in kolonilerinin gelişimini de görürüz yaza kadar diyeyim. Çünkü geliştirdikten sonra dediğim gibi emanet olarak bunları aldım. Geri Mehmet'e göndermeyi düşünüyorum, kendisi de kabul ederse. Kargo içeriğimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi burayı bir ben toplayayım. Bir iki besleme yapalım. Özellikle bu kolonimize ve sağlam bir tane daha küçük Messor kolonimiz vardı onlara. Jumping Spider'a belki bir besleme denemesi de yapabiliriz. Böyle genel ufak ufak bir besleme yaptığımız bir son yapalım sizlerle. Gelin ben burayı bir toplayayım, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, Wolf Spider'ı bayağı size yaklaştırdım. Bir besleme denemesi yapacağım. Streste şu an muhtemelen, çünkü yoldan geldi. Bir iki gündür evde duruyor. Strestedir muhtemelen. O yüzden yemeyebilir ama deneyeceğim şansımı. Önüne bir şöyle un kurdu bırakacağım sizlerle birlikte. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Şöyle bırakıyorum. Ve tekte beslenmesini sizlerle birlikte görmüş olduk. Yanlış görmüyorsam kabın üstünde birçok mite var. Bu büyük bir risk. Onu fark ettim sizlerle kutuyu açtıktan sonra. Ufak ufak hareketleri görüyorsunuz sizler de, bakın. Şunlar mite arkadaşlar. Beyaz mite'lar. Bu açtığım şeyin her yerindeler. Şu an masamda vesaire vesaire her yerde var. Bunları da bir sterilize etmem gerekecek. Öncelikle un kurtlarını sterilize ederek başlayacağım ve tek tek ilerleyeceğim. Büyük bir risk, bütün eve de yayılırsa çok büyük sıkıntı çıkabilir. O yüzden onu da atlamadan size söyleyeyim. O etrafta dolaşan, hareket eden şeylerin mite olduğundan farkındayım. En azından kurt örümceğimiz beslendi. Dediğim gibi bu beslenmeyi tamamladıktan sonra muhtemelen bu kurt örümceğini salacağım. Çünkü kurt örümcekleri dayanıklıdır. Size yine de Mehmet'in yazdığı notu okumak istiyorum. Çünkü o da hani şey değilmiş yani. Bilinçsizce almamış. Şöyle anlatayım. Abi Jumping Spider, kurt örümceği ve diğer örümcekler küçük. Neyle besleyebilirsin bilmiyorum. Eğer uygun yem bulamazsan sal gitsin. Zaten ben de 3-4 hafta önce evdeki yanacak odunlardan bulup aldım, kışın donmasınlar diye demiş. Bilinçsizce almadığını ben de tahmin ediyorum ama Ben de dediğim gibi önce bir besleme yapacağım. Dayanacağını düşündüğüm için geri doğaya salacağım kurt örümceğini. Jumping Spider çok ufak, dayanamaz diye tahmin ediyorum. Muhtemelen ona bir süre bakarım sizlerle birlikte. Bahar aylarında olmadı onu da doğaya salarız diyorum. Kurt örümceği böyle güzel bir şekilde beslendi. Biz hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi sırada Jumping Spider'ı bir beslemeyi deneyeceğim. Görüyorsunuz tam <laughs> merkezde ufak bir çift göz var. Beslemesini deneyeceğim sizlerle birlikte. Bakalım beslenecek mi? Sizler için biraz zoom atayım oraya doğru. Şöyle galiba ideal. Ve çok boyutuna uygun olması için uğraştığım bir un kurdu buldum. Umarım onunla beslenebilir. Şöyle bir önüne doğru bırakacağım. Saldırırsa yer diye düşünüyorum ama biraz boyutu için büyük bir un kurdu. Es geçti, görüyorsunuz. İnceledi onu ama saldırmadı. Daha küçük un kurdu şu anlık bulamadım. Ama ürettiğim için illa elimde olacaktır. Bir kere daha şöyle önüne doğru koyacağım un kurdunu. Ama görüyorsunuz boyutu çok büyük ve stres de muhtemelen. Yine bunda da stres ihtimali olduğu için saldırmayacak olabilir. Gördüğünüz gibi Jumping Spider olabildiğince kaçmaya çalışıyor. Farklı bir köşeye kaçıyor. Jumping Spider'ı besleyemedik ama ben buna yine güzel bir teraryum yapıp daha boyutu için uygun bir un kurduyla besleme denemesi yaparım. Jumping Spider'ımız da burada gördüğünüz gibi. Bu şekilde Jumping Spider'ı da geçebiliriz. Beslenmeyecektir. Zaten stresli olduğunu tahmin ediyorum. Hadi biz devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha Messor kolonisi besleyip videoyu bitirmek istiyorum. Diğerleri biraz uğraş verici ve diğer örümcekler çok küçük. Şöyle hafiften ağzını açacağım. İçine un kurdunu koyacağım. Onlar beslenecektir zaten. Un kurdunu biraz daha ileri itelim. Test tüpü zaten ufak. Bunu muhtemelen transferini yapacağım bir süre sonra. Şunları alayım. Daha rahat göstereceğim sizlere şöyle. Biraz zoom atsam daha net göreceksiniz. Gayet iyi durumda bir Messor kolonisi. Yumurta üretimi devam ediyor. Suyu biraz azalmış. Suyu bittikten sonra transferini yaparım sizlerle birlikte. Bunları seriye dönüştürmem diye tahmin ediyorum ama ara ara gösteririm işte diğer kolonilerle birlikte. İyi beslenen bir Messor kolonisi. Önünde gayet çok bolca tohum var. Un kurdu takviyesini de yaptım, görüyorsunuz. Un kurduna daldılar direkt. Acıkmışlar yoldan geldikleri için. Güzel bir besleme yaptım. Diğerlerini de ben video dışında besleyeceğim ve transferlerini gerçekleştireceğim. O şekilde devam ederiz. Buradan Mehmet'e tekrardan teşekkür ediyorum. Videoyu izlediğiniz için de sizlere teşekkürler. Gelin ufaktan kapanışa geçelim o zaman. Sizlere karıncalarla ilgili, böceklerle ilgili, hayvanlarla ilgili faydalı bilgiler sunmaya devam edeceğim elimden geldiğince. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Çok iyi yiyorlar ya. <laughs> Hadi görüşürüz. Arkadaşlar aslında videoyu bitirdim ama kesim matın üstündeki mite'lara bakın. Mehmet bana iyilik mi yaptın, kötülük mü yaptı? <laughs> Her yer mite bakın. Biraz daha aşağı inin bakın. Her yer mite. Ufak ufak. Tiplere bak ya. Oğlum yani var ya bunlar muhtemelen benim bütün kolonilerimi mahveder yani. Hani Mehmet de bilerek göndermedi biliyorum ama her yer mite. Çok hızlı bir şekilde hayvanları ayıkladıktan sonra direkt temizleyeceğim. Limonlu suyla buraları temizleyeceğim falan. İrili ufaklı yani bir iki tane kolonime saldırdığı an zaten bitti. Proje 1'i sonra şey değil mi? Diğer videomuz şey olacak arkadaşlar. Proje 1 kolonisi neden öldü? Her yer mite. Her yerdeler. Odaya yayılıyorlar. Çok hızlı bir şekilde temizleyeceğim. Bir şurayı da göstereyim bakın. Her yerdeler. Çok kötü çok. Hemen temizliğe geçiyorum ben. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.